Okyanusun ortasındayım. Gözümü kapattım, seni izliyorum. Hayalimde çok güzelsin. Buna son vermek istemiyorum. Belki dönmezsin. Belki de benden uzaktasın. Ama ben buradayım. Aynı yoldayım. Gözlerine bakıyorum. Bir yarım kalmışlık var içimde. Seni yıldızlardan diliyorum. Bakışların gözümün önünden gitmiyor. Bir sarılmana muhtacım. Aramıza mesafeler girecek, taşlar konulacak ama ben engelleri aşıp geleceğim. Bir gün beni özlersen dudağımdan öptüğün anı hatırla. Bir gün beni özlersen birbirimizi izleyerek uyuduğumuz geceleri hatırla. Bir gün beni özlersen verdiğimiz bu savaşı hatırla. Canım sevgilim, nerede olursam olayım bir telefon uzağındayım. Yıldızları susturursan gamzen hiçbir zaman görünmez. Seninle geçsin, istersen ömrüm hep eksik olsun. Unutma, küçük kızın seni sonsuza dek çok sevecek. Canım sevgilim, nerede olursan dudağından öptüğün anı hatırla. Hayalimde çok güzelsin, buna son vermek istemiyorum. Belki dönmezsin, belki de benden uzaktasın. Ama ben buradayım, aynı yoldayım, gözlerine bakıyorum. Bir yarım kalmışlık var içimde. Seni yıldızlardan diliyorum. Bakışlarım gözümün önünden gitmiyor. Bir sarılmana muhtacım. Aramıza mesafeler girecek, taşlar konulacak ama ben engelleri aşıp geleceğim. Bir gün beni özlersen dudağımdan öptüğün anı hatırla. Bir gün beni özlersen birbirimizi izleyerek uyuduğumuz geceleri hatırla. Bir gün beni özlersen verdiğimiz bu savaşı hatırla. Unutma, küçük kızın seni sonsuza dek çok sevecek. Canım sevgilim, nerede olursam olayım bir telefon uzağındayım. Yıldızları susturursan gamzen hiçbir zaman görünmez. Seninle geçsin, istersen ömrüm hep eksik olsun. Unutma, küçük kızın seni sonsuza dek çok sevecek.